Efendim şimdi Çınar'cığım önce hangi renk e, robot yapalım? Mavi mi? Kırmızı mı? Yeşil mi? Yoksa sarı mı?
Aa, pembe yapalım.
Yani bunlardan hangisini açalım ilk önce hamurlardan?
Hmm.
Tamam. İşte oyun hamurumuz.
Hı?
Hepsini koyalım.
E, ta, tamam.
Bu şekilde.
Anne işi koymam mavi koy.
Hepsini koyuyorum. Hazır mısın? Bak şimdi. Kırmızıyı koydum içine. Bastırıyorum. Kapağını kapattım. Uhu, iyice bastırıyorum. İyice. Sen de bastır biraz. Tamam. Şimdi biraz daha bastırıyoruz. Açalım mı?
Açalım bir.
Açtık. İşte kırmızı robot. Şu etrafındaki hamurları, fazla olanları kopartıyorum. İşte kırmızı robot hazır. Bak. Hadi çıkartalım onu. Tıt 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 tıt. Kırmızı robot. Merhaba, ben kırmızı robot. Tıt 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 tıt. Al bakalım Çınar. Kırmızı robotun hazır.
Tı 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 turuncu robot.
Şimdi turuncu mu yapalım? Hangi renk oyun hamuruyla yapalım? Mavi mi, yeşil mi, sarı mı?
Kı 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 kırmızı yapalım.
Ama kırmızı az olduğu için buna yetmeyebilir. Bakalım bakalım yetecek mi?
Ha, yetecek.
Kapattım. İyice bastır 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 bastır. Sen de bastır. Uzay aracı. Bu bir uzay aracı.
Hayır. Ro, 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 robot.
He, tamam, robot olsun öyleyse. Açalım. Dur bakalım, gel. Bakalım bakalım. Ay bakalım bakalım. Şimdi açıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Açtık. İşte olmuş.
Bu, bu çek.
Çıkartıyoruz.
Kesme. Kesmeyi.
Bunu alabilir miyim?
Aa, ama.
Tamam. Tamam, almayayım. İşte oldu. Cüt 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 cüt. Hazır.
Peki bir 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 tane bir tane de robot var mı burada?
Bakın. Var. Hadi şimdi Çınar'cığım sarıyla mı yapalım, maviyle mi yapalım, yeşille mi yapalım? Hangisini açayım?
Ma maviyle.
Tamam, hemen maviyi açıyorum.
<laughs> Ke keseceğim anne.
Hadi ya. Heh, işte oldu. Şimdi maviyle hangisi, hangi kalıptan yapalım Çınar'cığım? Kesiyorum. Kestim. Hangisinden yapalım Çınar'cığım? Buldum. Bir tane roket yapalım. Fiu diye uzaya giden bir robo-, bir roket yapalım. Mavi bir roket. Oyun hamurunu roketin içine yerleştiriyorum.
Kapağını kapattı.
Evet. Şimdi bunu da kapatıyorum. Ha. İyice bastırıyorum, bastırıyorum, bastırıyorum. Sen de bastırmak ister misin?
O, o olacak.
Aa, sen yuvarlak yapmışsın.
Aha.
Seninki de harika görünüyor.
Aa, al anne.
Şuna bakın. Çınar'ın yaptığı da harika olmuş.
<laughs>
Beğendim. Çok güzel.
Ke keseceğim bunu.
Bakın bu da Çınar'ın yaptığı.
<laughs>
<laughs> Şimdi mavi roketi açıyorum. Dininin. Dininin. Wow. Harika değil mi? Bakın. Fazla fazla parçaları alıyorum. Ve işte roketimiz. Fiu, uzaya gidiyor. Gördünüz mü?
Ay bu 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 Değil, uçak bu.
Uçak mı? Tamam, çok pardon, bu uçakmış.
Hı hı.
Bir tane astronot yapalım mı? Astronot.
Yapalım.
Hadi bakalım. Hangi renk olsun? Mavi olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Baksana anne.
Bakayım annem. Harika.
O, o, o.
Ama içine biraz daha koy. Al bunu da koy.
Tamam.
Evet.
Baksana anne.
Bakayım. Bakayım. Aa, yine olmadı. Biraz daha hamur istiyor. Onu nasıl yapacağız ki? Biraz daha hamur karıştıralım. Başka kırmızı hamur var mı? Çınar'cığım?
Yok, yok, yok.
Mavi ekleyelim ister misin?
Hı hı. E, e, e.
İşte mavi bir robot. Bakın. Deneninin. Uzaya gidiyor. Yoksa uzaylı mı? Birazcık uzaylıya da benziyor sanki. Oldu galiba. <laughs>